Merhaba arkadaşlar, sonunda beklenen an geldi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sitesinde ders seçim işlemleri başladı. Fakat birçok öğrencimizin kafası karışık. Hocam ders seçimini yapıyoruz. Bazı öğrencilerimiz mezuniyetine az kalmış ama fazla ders vermiyor. Sevgili arkadaşlar, resmi sitede duyuru geldi. on yedi yaşını geçmiş, yani yirmi beş sıfır üç iki bin beş tarihinden, tarihinde ve önce doğan tüm arkadaşlarımız kredilerine bakılmaksızın sadece on iki ders seçebiliyorlar. Yani sizler önceden biliyorsunuz seçtiğiniz dersler otuz beş kredi oluyordu. otuz beşi geçemiyordunuz. Ama şu anki sistemde on iki ders seçebilirsiniz. Kredisine bakılmaksızın kimlerin on yedi yaşını geçmiş. Tarih olarak bakın arkadaşlar yirmi beş sıfır üç, yani yirmi beş Mart iki bin beş tarihinden, tarihinde ve önce doğanlar için geçerli. Yani bir öğrencimiz iki bin altı doğumluysa bu öğrencimiz on iki kredi seçecek ve otuz beş krediyi geçmeyecek arkadaşlar. Ama on yedi yaşından gün almış öğrencilerimiz ise, daha doğrusu on sekiz yaşından gün almış on yediyi geçmiş öğrencilerimiz ise otuz beşin üstünde fazla kredi alabilirler. Birkaç öğrencimize deneme yaptık arkadaşlar. altmış krediye kadar çıkabiliyor, yetmişe kadar çıkabiliyor. Buradaki tek standart nedir? on iki ders seçebilir. Bazı öğrencilerimizde şöyle bir durum çıktı. on iki dersi seçti fakat kredisi otuz ikide kaldı. Bu öğrencilerimiz maalesef daha fazla kredi alamayacaklar. Çünkü biliyorsunuz açık lisede seçtiğiniz derslerin dönem uygulaması da var. Yani öğrencimiz beşinci dönemde ise altıncı dönem dersini seçemiyor. Ne zaman seçebilir bu öğrencilerimiz arkadaşlar? on yedi yaşını geçmiş, on sekizden gün almış. Yani deminki tarih gibi yirmi beş sıfır üç iki bin beş ve öncesi doğan tüm öğrencilerimiz istedikleri dönemin üstünde ders alabiliyorlar. Ama diğer öğrencilerimiz dönem üstünde ders alamıyorlar. Peki şunu söylemedik ama on iki Şubat mesai bitimine kadar ders seçimini yapmanız gerekiyor. Bu süre içerisinde ben ders seçimi yapmazsam ne olur? Sistem otomatik olarak dersleri seçer arkadaşlar. Önce ortak zorunlu derslerinizi alır. Ondan sonra kredinizi üste tamamlar. on iki derse kadar seçebilir. Şimdi arkadaşlar toparlıyorum tekrardan. Ders seçimleri açıldı. on yedi yaşını geçmiş, on sekizden gün almış, yirmi beş sıfır üç iki bin beş tarihi ve öncesi doğan tüm arkadaşlarımız on iki ders seçebilecek ama krediye bakılmaksızın arkadaşlar. Bakın bu önemli. Kredi hiç önemli değil. altmış kredi de alabilirsiniz seçtiğiniz derslere göre. Sadece standart on iki ders. on yedi yaşından gün almamış, on sekizden gün almamış, yani on yediye girmemiş öğrencilerimiz ise sadece on iki ders seçebilecekler ve otuz beş krediye tamamlayacaklar. Peki arkadaşlar, ders seçimleriyle ilgili nasıl derslerimizi seçeceğiz? Sistem aslında çok basit arkadaşlar. Çünkü sistem zaten sizin yanlış yapmanıza izin vermiyor. Neden? Şimdi sizin döneminiz üç diyelim. Ders seçimine başladınız. Öncelikle ortak zorunlu dersleri alıyorsunuz. Zaten siz tutup bir seçmeli ders aldığınız zaman sistem diyor ki daha düşük dönemli ortak zorunlu almanız gereken ders var. Yani size zaten sistem aldırmıyor.
Döneminizden başlıyorsunuz derslere. En üstten başlayan arkadaşlar ortakları seçin. Ortak dersleriniz bittikten sonra seçmelilerde lütfen dikkat edin. Mesela örnek vereyim, diyor ki hocam diyor seçmeli matematik birin diyor kredisi on iki diyor, ben bunu alayım. Arkadaşlar seçmeli matematik bir hem eski dönemde yani matematik beş ve altının birleşimi yani on birinci sınıfın matematiği. Kitap sayfası iki yüzün üzerinde bir kitap. Buna çalışmanız gerçekten çok zor ve A Y T konuları. O yüzden arkadaşlar seçmeli dersleri seçerken özellikle fizik, kimya, biyoloji, matematik dışındaki sözel dersleri seçin. Ya edebiyat zorunlu, edebiyatın seçmelisini seçin. Bakın o da on kredi, az değil. O yüzden sözel dersleri seçmeli olarak seçmenizi tavsiye ederiz. Hem yüksek notlar alın hem de daha kolay geçin diye. Sistem sizi belirliyor. Yani istediğiniz dersi siz kendi kafanıza göre seçemiyorsunuz. En üstten başlayarak teker teker seçip sisteme atıyorsunuz. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız seçiyor, bırakıyor. Diyor ki sonra ben diyor tekrardan dönerim, seçerim. Şimdi beş tane ders seçmiş. Böyle öğrencimiz de çok geldi maalesef. Hocam diyor ben beş ders seçtim. Daha sonraki gün e, tekrar seçerim diye bıraktım. Araştırayım dedim dersleri ama unuttum. E ben ne olacak? Otomatik olarak sistem seçmiyor mu? Maalesef seçmiyor. Siz bir tane ders seçseniz bile sistem sizin bir ders seçtiğinizi kabul ediyor ve sadece bir ders için sınava giriyorsunuz. Bakın hiç seçmeseniz sorun değil. on iki Şubat'tan sonra, mesai bitiminden sonra yani on üç Şubat'ta sistem otomatik olarak dersinizi seçer. Ama hiç ders olmaması lazım. Seçmemeniz lazım. O yüzden ders seçimlerine başlayınca bitirin arkadaşlar. Bir de kaydet butonu var. Bakın kaydet butonu aslında orada e, bize göre yanlış bir buton. Neden yanlış bir buton? Öğrencilerin çoğu şunu düşünüyor. Şimdi ben diyor ders seçtim diyor, sonra kaydedeceğim diyor. Aslında o kaydet değil, derslerimi otomatik olarak seç butonu arkadaşlar. Yani siz oraya bastığınız zaman dersler tekrardan farklı dersler gelebilir. O yüzden ne yapıyorsunuz? Dersinizi seçiyorsunuz. Sonra tutun kredi bilgilerine girin bakın. Tekrar ders seçimine girin bakın seçtiğiniz dersler aynen kalıyor. Yani sistem otomatik olarak kaydediyor. Siz kaydet butonuna basmayın arkadaşlar. Bununla ilgili neredeyse her dönem uyarı yapıyoruz. Karşımıza geldi böyle öğrenci. Hocam diyor ben diyor seçtim diyor. Ben diyor mesela seçmeli edebiyat beşi seçtim diyor. Sonra kaydete bastım çıktım diyor. Edebiyat beşe çalıştım. Sınav günü bir baktım Edebiyat beş dersim yok benim diyor. Neden? Çünkü kaydet butonuna bastığınız için Edebiyat beş seçmeli olduğu için sana farklı bir seçmeli atayabilir. O yüzden kaydet butonuna basmıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar genel olarak bir toparlayacak olursak ders seçimleri açıldı. on iki Şubat'a kadar devam ediyor. on iki Şubat'ta ders seçimleri bitiyor. Ha uzatılır bilemem ama on iki Şubat'ta bitiyor. on iki Şubat'tan sonra otomatik olarak ders seçmeler için seçim yapılacak. Bir de önemli olan nokta on iki ders seçebiliyorsunuz. Düz liseler on iki ders seçebiliyorlar. on iki dersin kredisi ne zaman bakılıyor? Eğer öğrencimiz on yedi yaşını geçmiş yani on sekizden gün almış ise tarih olarak yirmi beş sıfır üç iki bin beş ve öncesi doğan öğrencilerimiz krediye bakmaksızın on iki dersi seçebilir. Ondan önce doğan, sonra doğanlar yani iki bin beşten sonra üç yirmi beş Mart E, iki bin beşten sonra doğan öğrencilerimiz ise sadece on iki ders seçebiliyorlar ve otuz beş krediye. Şimdi biliyorum yorumların altına gelecek sorular. Hocam sınav online mi olacak, yüz yüze mi olacak? Arkadaşlar ders seçimleri açıldı. Büyük ihtimalle sınavın seyri ile ilgili, yani nasıl bir sınav olacağıyla ilgili bir açıklama bu hafta içi gelir. Çünkü süre gerçekten çok az kaldı. on iki derse öğrencilerimiz nasıl çalışacak? Biz bunu düşünüyoruz. Bu öğrenciler bu derslerden nasıl başarılı olacak? O yüzden arkadaşlar bakanlık buna göre bir düşüncesi vardır muhakkak diye tahmin ediyoruz. Ve sınavla ilgili tekrardan Erol hocamızla birlikte bununla ilgili bir video daha çekeceğiz. Gerekirse bir canlı yayın yapacağız. Bilgiler şu anda sadece ders seçimleriyle alakalı ama dediğim gibi sınav seriyle ilgili de muhakkak bu hafta içi bir bilgi bekliyoruz. Şimdiden tüm öğrencilerimize sınavda başarılar diliyoruz arkadaşlar. Ve unutmayalım arkadaşlar, mezun olan öğrencilerimizi ne yapıyoruz? Sendeyiz Hocam YouTube kanalına bekliyoruz arkadaşlar. Derslerin tamamı sıralı şekilde A Y T ve T Y T videoları çekildi arkadaşlar. Soru çözümleri ve kamplar başladı arkadaşlar. Hemen linkini altına atacağım arkadaşlar. Sendeyiz Hocam YouTube kanalımızda tüm A Y T ve T Y T dersleri bulunmaktadır. Ve tekrar diyorum, mezun olacak öğrencilerimizi bekliyorum ve açık lise sınavına girecek tüm öğrencilerimize de şimdiden başarılar dilerim.